Efendim merhabalar bu arada sevgili YouTube, hoş geldiniz. Karşınızda bir DadıNasıl videosuyla bulunuyorum gene. Bildiğiniz üzere Steam Next Fest etkinliğiyle bize birçok demoyu oynama şansı verdi. Ve bunlardan Allah bir saniye. Steam Next Fest etkinliğiyle birçok oyunun demosuna erişim hakkı tanıyor efendim. Hatta siz de isterseniz on sekiz yirmi altı Haziran arasında gözünüze çarpan güzel demoları indirip oynayabiliyorsunuz. Bugün o demolardan bir tanesiyle karşınızdayım. Ve onun adı da Song of Iron. Bakalım Song of Iron nasıl bir oyunmuş, dadı nasılmış. Daha fazlasını, daha fazla bu tarz içerik görmek istiyorsanız sağ üstte çıkan kartı tıklayarak bu tür oyunların, bu tür içeriklerin içerisinde bulunduğu oynatma listesine ulaşabilirsiniz efendim diyorum ve daha fazla uzatmadan devam ediyorum. Yalnız birazcık kasıyor. O yüzden şimdi kasmaması lazım. otuza sabitledim. Cillop. Çok güzel. Buyursunlar. New game. Male or female? Male. Erkek olacağım. Erkek. Balta malta gördüm. Lagertha'yı da severim ama. Ragnar diye bir gerçek var. Ragnar Magnar derken yalnız harbiden Viking miyiz biz şu an? Oy ne diyorsun? Tamamdır, şu an akıyor. Ver shield'ımı. Yat lan aşağı. Kalkan alabilirim. Nasıl alıyordum? Selamı. Oo.
Ne? Dash backwards. Ha. Ona basınca ne oluyormuş? Tamam. Huu! Bir saniye. Yat lan aşağı. Yat. Yat. Ben Rollo muyum? Rollo'yu da hiç sevmem bu arada. Aa. Hayattasın. Tanrılara Tanrılar sağ olsun. Wolfric bizi buldu sonunda. Lütfen. Halkımızdan kalanları kurtarmalısın. Onları eski ormana götür. Ve Tanrı taşını bul. Bir yemin bağlar ve şey savaşçıya güç verir. Bu bizim son şansımız. Başka gidecek hiçbir yerimiz yok. Güçlü kalmaya çalış. Hala umut varken. Seni seviyorum. Aa. E, basıyor.
Ha, bow'u almamışım ki. Heh. Okey. Ragnar? Valhalla'da mıyım? Valhalla'nın altın kapılarına doğru gidiyor olabilir miyim? Son şansın yaşlı adam. Son şansın ihtiyar. Sonra ne yapacaksın? Ananı. Ben savunma yapmam. Ben dalarım. Allah. Ölüyordum lan. Ay çok güzel görünmüyor mu? Çok güzel görünüyor. Oğlum sen çok kötü vuruyorsun lan. Abicim ya geriye doğru deş atmaya çalışıyorum. Arkasını dönüp bu tarafa deş atıyor ya. Allah Allah. otuz kere yaşadım aynı şeyi ya. Oğlum öldü.
La ananı... Buna alışmam gerekecek biraz. O ne abi? Sen nasıl ölmüyorsun? Nasıl ölmüyorsun? Nasıl ölmüyor bu? üç tane ok attım. Nasıl ölmüyor? Çok salakça bu arada. He. Allah. Bir anda çok kalabalık oldular. Ben devam ediyorum.
Bunu nasıl çekiyordum? Hatırladım. Ya kanka arkadan da tek atmayacaksan yani. Arkadan bari tek at ya. Git geri git, yok burada bir şey yok. Ananı gördün. Neyi gördün ya? Ananı. Böyle tekme atılır koçum. E koş koş lan koş. Allah Allah. Ölmüş olabilir miyim? Hmm. Enteresan. İyi lan, çok yüksek sandım bir an. Tırstım. Ha şöyle ya.
Oh yes. Rollo oldum şu an. Lan oğlum. Oğlum neyi gördünüz ya? Yat aşağı. Aa, bu da okla ölmüş. Yo. Aa, bizim gemilerine bak. Hayır. Zıplamayı şey yapamadım. Akıl edemedim. Burası bir... Eee? Eee hocam. Oğlum tüm staminamı alıyor.
Oho! Lan ne yapıyorsun? Anladım, anladım kanka, anladım. Anla, anladım, anladım. Yani bu bu kombatı zevkli bulan varsa cidden bir şey demiyorum. Bir şey, yani cidden bir şey demiyorum. Oyun aslında yani çok güzel olabilecek bir oyun ama yani iki D bir aksiyon oyununda, yakın dövüş odaklı bir aksiyon oyununda yakın dövüşte zorlanmaman gerekiyor. Yakın dövüş kontrolleri zor. İkincisi o sondaki boss fight kadar ben de kanser bir boss fight görmedim ömrümde, hayatımda.
Yani bilmiyorum efendim. Denemiş olduk. Song of Iron. Eğer siz de deneyimlemek istiyorsanız yirmi altı Haziran'a kadar Steam Next Fest etkinliği dahilinde deneyimleyebiliyorsunuz efendim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.